Evet, Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde Urartu eserlerinin olduğu bölüme geldik. Urartular Van yakınlarındaki Tuşba merkezli olarak tarihte yerini almış bir kavim. Ee, Asya kökenli oldukları düşünülüyor. Çünkü Sami dil gruplarıyla e, Urartuca arasında e, bir yakınlık yok. Onların daha çok Luvilerle ilişki içerisinde oldukları düşünülüyor. E, Milattan önce on bin yıllarında e, beylikler halinde yaşıyorlarmış. Sonra düşman saldırıları karşısında milattan önce dokuzuncu yüzyılda bir araya gelmişler ve e, krallık kurmuşlar. E, bu krallık sayesinde düşmanlarına karşı e, birlikte mücadele etme imkanı bulmuşlar. Urartularla ilgili ilk yazılı bilgilere e, biz Asur kaynaklarında rastlıyoruz. Asurlularla sık sık savaş durumunda olmuşlar. Daha sonradan Asurluların yıkılmasıyla Medlerin ve İskitlerin e, düşmanlıkları e, Urartular üzerinde odaklaşmış e, ve neticede tarih içerisinde e, milattan önce altıncı yüzyılda yıkılma durumuna gelmişler. E, birinci kralları Sarduri Van Kalesi'ni yapmış. E, Şamran isimli kanalları ise Menua isimli e, kralları yapmış. E, bronz işçiliği, çinicilik, ahşap oymacılığı gibi konularda ileri, ileri gitmiş bir medeniyetmiş. Burada bir tane sütun kaidesi var. Sütun kaidesinin dört tarafı da aynı motiflerle süslenmiş. E, ortada hayat ağacı olduğu yorumlanan bir e, betimleme var. Yanlarda ise e, kanatlı iki tane insan figürü e, aslanlar üzerinde verilerek karşılıklı olarak birbirlerine bakar vaziyette e, ifade edilmiş. Yukarıda ise e, kuşların olduğu göze çarpıyor. Metal nesnelerin bulunduğu bölüme geldik. Burada bir sehpa var. Şurada da sonradan yeni malzemeyle tamamlanmış yine bir e, ahşap sehpa ya da masa olarak e, ifade edilebilecek bir e, araç var. E, burada bir bronzdan yapılmış e, aslan figürü. Şurada yine mesela şunlar ahşap e, bir sehpanın ayakları olmalı. Bu şekilde yani. Burada çeşitli seramik kaplar var. Şurada büyükçe bir vazo. Şurada bir mazgal.
Evet, şurada tuzluk diye ifade edilen baharatlık da e, isim olarak verilebilir bir e, mutfak gereci var. Şurada tabaklar görülüyor. Evet, şurada yonca ağızlı bir seramik kap gözüküyor. Burada çeşitli bronz kaplar görülüyor. Burada bir tane e, küvet şeklinde lahit, aynısından karşıda da var. Evet, bronzla tunç aynı şey. Ee, birisi Türkçe, yani tunç Türkçesi, bronzda yabancı dilde ifade edilmiş şekli olmuş oluyor. Yine burada tunçtan yapılmış malzemeler göze çarpıyor. Bir kemerin parçası. Yine şurada bir kemer. Şurada kemerin tokası. Üzerlerine bakıldığı zaman bayağı bir güzel işçiliğin olmuş olduğu göze çarpıyor. Şurada çeşitli hayvanlar. Şu, şurada karşıda bir insan figürü var. Evet. Şurada bir aslan göze çarpıyor. Evet. Şurada savaş e, arabası, atların çektiği bir savaş aracı gözüküyor. Yine bronzdan e, çeşitli malzemeler var. Şunlar ok ucu, şurada mızrak ucu. Evet, şu bir at gemi. Şöyle. Şurada dirgen, yani tarım aracı gibi nesneler. Şurada karşıda bir hançer gözüküyor. Evet, burada da çeşitli süs eşyaları var. Kolyeler, ee, küpeler. Şurada fibula var. Yani omuza gelen iki taraflı kumaşı tutturmaya yarayan alet. Şurada bilezikler. Evet, şu şekilde. Burada tunçtan yapılmış bir kazan. Şurada boğa başları göze çarpıyor. Bunlara protom ismi veriliyor. Yani hayvana ya da insana ait baş ya da e, vücudun üst kısmını gösteren süslemelere protom ismi veriliyor. Burada da yani kazanın süslemesinde de bunlar kullanılmış. Evet, şurada bir zincir göze çarpıyor. Evet, buradaki kazan Frigler e, tarafından e, tümülüse konulmuş olan e, kazanı akla getiriyor. Onlar da şu aşağıda sergileniyor. Burada da mühürler var. Mühürlerin nasıl bir şekil bıraktığını göstermek amacıyla yanlarına e, plastik hamur üzerine basmışlar şeklini. Mesela şurada net bir biçimde e, silindir mührün ne gibi bir iz bıraktığı gösterilmiş.